Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, daha doğrusu toplu bir siparişimiz var. Daha önceki videoda da paylaşmıştım. Tekrar bir ürün açılışı olacak arkadaşlar. Elbette bu ürünün kutusunun içerisini paylaşmaya çalışırken fiyat bilgisini vermeye çalışacağım sizlerle dostlarıma. Aynı zamanda tabi geciken bir kargo olayımız var arkadaşlar. Onu da belirtmeden geçmeyeceğim. Her zamanki gibi PTT kargo sağ olsun 150-100 kilometrelik bir mesafede 9-10 gün bekletme süreci var. Bu kargo hakkında neler düşünüyorsunuz? Yani daha doğrusu kargo firmaları hakkında neler düşünüyorsunuz? Söz konusu PTT hakkında neler düşünüyorsunuz? Niye diğer kargo firmaları erken teslimat yaparken en geç mesafede, uzak mesafeden erken teslimat yaparken PTT kargo en yakın mesafede veyahut da en geç mesafede ya da uzak mesafede neden bu kadar beklettiriyor tüketicisini? Bu konuda fikir görüşleriniz varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Deneyimleriniz sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi açısından. Çünkü her zaman ne diyoruz arkadaşlar? Bilgi paylaşıldıkça güzel. Paylaşılan bilgi değerlidir. Saklanan bilgi hiçbir anlam ve değeri yoktur. Bu yüzden dolayı ben sizinle paylaşıyorum bu tarz videoları. Sizler de fikir görüşlerinizi yazarak sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu ürün de sipariş verdik. Renk sanki farklı. Daha doğrusu bu hesapta yoktu arkadaşlar. Banka kazanımları ve site kampanyalarından faydalanmak için aldık. Bizim amacımız tabii ki hobi amaçlı ürünü almaktı. Daha önceki videomda belki görmüşsünüz. Kutumuz kötü bir şekilde tarafımıza ulaştı. Tabii bu arkadaşlar aracı falan satıcıdan değil, direkt satıcıdan alınan ürünler olduğu için fiyatlar makuldu. Örnek olarak şu an bu ürünün şöyle bakalım ismine geçiyor. TV ürünü arkadaşlar belirtilmiş. Süper Slim ince denilmiş. 12 volt adaptör bilgisi verilmiş. Sözde masaj ve elbette yağ yaktığı iddia edilen bir masaj aleti arkadaşlar iddiasında bulunmuş. Bu ürünü de alalım dedik. Hem bakalım işe yarıyor mu yaramıyor mu. Bazı arkadaşlar yorumlarda elbette ki aşırı bir masaj gücünün olmadığını dile getirmişti. Bunu sepetimize ekledik. Çünkü sitede farklı ürünler olmadığı için hem kargo maliyetinden kurtulmak hem de kampanya, dediğim gibi taksit kampanyalardan faydalanmak için sepetimizin içerisine ekledik. Bakalım ürünümüz arkadaşlar. Şöyle 12 volt 1 amperlik bir adaptör var. Adaptör biraz hafif.
Kablosuna bakalım. Kablo uzunluğu ilerleyen zamanlarda tabi yorumlarda özellikle bu kablo uzunluğundan şikayet eden çok kullanıcı vardı. Bu nasıl uzatılacağına dair sizinle bilgi paylaşacağım arkadaşlar. 1 metreye yakın bir kablo uzunluğu var arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bu kablo uzunluğu nasıl yapılır, nasıl yapmanız gerekiyor? İlgilenen arkadaşlar için bunu da paylaşacağım. Çünkü bu ürünü satın alıp da yani fiyat performansına baktığım zaman 390 TL'ye geldi bu ürün. Oysa piyasada daha fahiş fiyatlara satılıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Direkt alıcıdan alındığı için fiyat makule geldi. Şöyle bir Made in China CE belirtilmiş. Zaten tamamı Made in China. Kaç sayfa? Tek sayfa mı? İki sayfaya benziyor ama açılmıyor. Evet, açıldı. Basit bir ürün. Bu kullanma kılavuzu 2 yıl garanti falan bahsedilmiş. Gerçekten 2 yıl var mı? Onu bilmiyor satıcıda, ancak görüşebiliriz. Böyle bir belge konulmuş içerisine arkadaşlar. Şimdi ürünümüze ulaşalım. Evet, renk doğru gelmiş. Mavi bekliyorduk. Kutunun rengi lila ama mavi bekliyorduk. Mavi gelmiş. Şöyle bir masaj kemeri arkadaşlar. Kutudan çıkartmaya çalışalım. Kutuyu şöyle kenara koyalım. Ürün ağırlığı yaklaşık arkadaşlar 400 gram ağırlığında. Şöyle bir kilitli poşete yerleştirilmiş. Fermuarlı poşet arkadaşlar. Şöyle poşetten çıkaralım. Şöyle bir bandı var arkadaşlar. Her yerinde tabii ki bantları var. Yani kemerinize göre, boyunuza göre, belinizin boyuna göre daha doğrusu ayarlayabilmeniz için farklı farklı noktalarda. Şöyle kemerin uzunluğuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Kemerin uzunluğu yaklaşık 1 metre 10 santim 20 santim var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kemerin kalınlığı da yaklaşık herhalde bir 15 santim var diye düşünüyorum. Tabi Made in China olduğu için arkadaşlar ürün markası mı bilmiyorum. Çünkü farklı farklı etiketlerle farklı farklı markalarla satılıyor. 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı. Tabii ki fiyatları değişiyor. Zaten hepsi tek bir Çinli firmadan üretiliyor. Renkleri ve fiyatları değişiklik gösterebiliyor. Arkadaşlar şurada bir adet tuşumuz var. On off. Bakalım adaptörü takacağız. Adaptör girişimiz nerede? Adaptör girişimiz burada arkadaşlar.
Bakalım gücü nasıl? Bahsedildiği gibi gücü düşük mü, yüksek mi? Şöyle sizlere göstermeye çalışacağım. Karınca kararınca arkadaşlar. Adaptörü elektriğe takacağım dostlar. Bu arada arkadaşlar bu ürün hakkında fikir görüşleriniz varsa yazabilirsiniz. Sizden sonra izleyecek arkadaşlar her zaman diyoruz yol göstermesi için arkadaşlar. Çünkü bu videolar sürekli yayında ve sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösteriyor. Maddi manevi destek sağlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü insanların deneyimleri yorumlarda belirttiğiniz an deneyimlerinizi en iyi kullanıcı, en iyi tanıtıcı sizlersiniz. Sizler deneyimlerinizi yazdığınız zaman sizden sonra izleyecek arkadaşlara olumlu veya olumsuz yol gösterecektir. Yol göstermesi açısından arkadaşlar mutlaka fikir görüşlerinizi yazın ve eğer fikir görüşünüz yoksa dahi bir kanalımıza destek vermek için arkadaşlar bir nokta bir kalp bırakabilirsiniz. Bu bizim için çok değerli çünkü sizler beğenip paylaştıkça, destekledikçe bu tarz videoların devamı geliyor arkadaşlar. Yani YouTube'un mantığı nedir? Ne kadar çok beğeni, yorum, paylaşım o kadar çok bu videolar ön plana çıkıyor. Lütfen kanaldan desteklerinizi esirgemeyin. Eşinizle, dostunuzla, sosyal ağlarınızda paylaşabilirsiniz. Yorumlayabilirsiniz. Fikir görüşlerinizi yazabilirsiniz. Yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şöyle bakıyorum. Tene temas ederse rahatsız eder mi? Şu kenarları rahatsız eder arkadaşlar. Bu kenarlar çok kalın. Şurası güzel doku. Ama şu kenarlar biraz rahatsız edici. Herhalde çıplak tene giyilemez diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, taktığımız gibi çalıştı. Evet arkadaşlar, 10 modunda çalıştırmışız. Şöyle baktığımız zaman küçük motorlar arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Motor iç kısımda yok, dış kısımda var. Çok küçük motorlar. Bu motorların ömrü ne kadar olur bilmiyorum. Şurada da sözde bir şeyler yerleştirilmiş, bilmiyorum. Böyle biraz şişirilmiş. Bir işe yarar mı yaramaz mı bilmiyorum. Sözde ısıtıcı özelliği olduğu iddia ediliyordu arkadaşlar. O da gerçek mi yalan mı? Birazdan bakacağız. Bakalım kaç adet motor var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 adet motor var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet motordan oluşuyor. Şimdi şöyle tekrar bir çalıştıralım. Elde çalıştıralım. Bakalım motor gücü nasıl.
Motor gücü fena değil arkadaşlar gerçekten. Yani şu an elle test etmeye çalışıyorum. Elle test ettiğim zaman motor gücünü fena görmüyorum ben. Ama yalnız motor gücünden rahatsızlık duyan arkadaşlar acaba kalite performans değişiyor mu değişmiyor mu bilmiyorum. Çünkü sonuçta hepsi madden cihana, renkler farklılıklar gösterebilir ama hepsi 3 aşağı 5 yukarı aynı. Tabi bu adaptörle mi alakalı değil mi bilmiyorum. Yalnız üründe fonksiyon olarak arkadaşlar, yani direkt titreme, hızlı titreme, düşük titreme ve off mod arkadaşlar. Farklı bir özelliği yok. Sadece adaptörle, tabii ki adaptörün kablosu 1 metrenin birazcık üstünde kısa. Bunun uzatılması lazım. Bunu ilerleyen zaman sizinle paylaşacağım. Yani üründe ekstra bir performans yok. Üründe sadece hız ayarı var arkadaşlar. Şöyle düşük hız, düşük hızı fena değil. Yani elimde, bileğimde hissedebiliyorum. Yüksek hız biraz yüksek ama bu hıza dayanılabilir mi onu bilemiyorum. Yani sonuçta bele falan sardığınız zaman bu yüksek hız rahatsız eder mi etmez bilmiyorum. Şu an her ne kadar vücut üzerinde test etmesem de arkadaşlar normal bir şekilde hızı bana, yani titreşim hızından bahsediyorum. Fena gelmedi arkadaşlar. Ama dediğim gibi bazı sitelerde yorumlarda baktığım zaman fahiş fiyatlarda aldıkları halde titretme hızının performansından şikayetçilerdi. Adaptörle mi alakalı, ürünün kalitesiyle mi alakalı bilmiyorum. Ben bunun titreşme hızından memnun kaldım gerçekten. Yani şöyle baktığımız zaman düşük hızda bayağı tatmin edici gibi görünüyor. Yüksek hızda daha fazla, yüksek hız tabi biraz baş ağrıtıcı arkadaşlar. Biraz gürültüsü de var. Gürültülü bir titretme olayı var. Görüyorsunuz gürültüsü. Düşük hız, yüksek hız. Gerçekten hızı, yani ses olarak yüksek, hızı fena değil ama gürültü anlamında sesi çok yüksek arkadaşlar. 390 TL, tabii ki kargo ücreti falan ödemedik. Banka kampanyalarından faydalandık. 3 ürün beraber aldık arkadaşlar. Bunu da şöylesine paylaşmak istedim. Umarım faydalı ve yararlı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem mahvol arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, yorumlayın ki daha fazlası gelsin arkadaşlar. Ve eşinizle dostunuzla paylaşın. Fikriniz, görüşünüz yoksa bir nokta bir kalp benim için çok değerli dostlar. Çünkü bu tarz videoları ön plana çıkarıyorsunuz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın dostlar.